Değerli dostlarım, bugün Kangoo iki bin beş model e, aracımızın şarj dinamosunu sökeceğiz. Şöyle göstereyim. Şarj dinamosu burada. Ses yapma problemiyle geldi. Kasnak kilitlemiş. Daha doğrusu kasnağın olduğu kısımda arıza var. Aynı zamanda bakımlarını yapacağız. Bu dinamonun iki tane vidası var. Bir altta bir üstte. Sökebilmek için ilk önce farı yerinden çıkartıyoruz. Şu alanı açıp farı çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Bu açıdan bir vidası burada, bir vidası da alt kısımdadır. Şurada. Bu ikisini söktükten sonra oynata oynata dinamoyu alıyoruz. Güvenliğiniz için öncelikli olarak ceryan kablolarını söküp kutu başından çıkartmanız, ceryan kablosu burada, kutu başından çıkartmanız tavsiye ederiz. Hadi başlayalım.